Mesela İbrahim, sen de bilgisayar mühendisisin. Benim aklıma bir soru geldi. Sence bizim e, bitirdiğimiz bölüm, bilgisayar mühendisliği bölümü zor bir bölüm mü?
Açıkçası diğer mühendislik bölümleriyle kıyasladığım zaman ben bölümden bölümümü okurken çok fazla zorlandığımı söyleyemem.
Yani tabii ki üniversiteye göre değişmekle birlikte.
Tabii tabii diğer mühendislik bölümlerinin haricinde açıkçası yine mühendislik bölümlerini kapsayan birçok derse sahibiz. Fakat bilgisayarla ilgilenen birçok insan o, o dersleri aldığı zaman büyük bir keyifle bunları atlatabiliyor açıkçası, onu söyleyebilirim. E, ders içeriği olarak da zaten e, böyle analitik düşünme ve soyut düşünme becerisine sahip herkesin aşağı yukarı halledebileceği dersler olduğunu da söyleyebilirim.
Evet.
Ben açıkçası çok zorlanmadım.
Ya şimdi şöyle bir şey de var. Tamamen bu soruda, bu soruların aslında soracağımız, cevaplayacağımız soruların yüzde doksanı hep özel sorular aslında. İnsanın kendi içinde cevaplaması gereken sorular ama biz genel bir bilgi veriyoruz. Bunu direkt net olarak kabul etmeyin. Yani mesela İbrahim ben bölümü kolay bitirdim dediği zaman siz aa bu bölüm kolaymış diye asla düşünmeyin. Bu kişisel bir şey. Şimdi benim mesela sayısal yeteneğim kuvvetliydi. O yüzden ben de çok zorlanmadım. Ama siz mesela atıyorum bir teknik liseden gelmiş ve çok yoğun matematik bilgisi bilgisine sahip olmayabilirsiniz ve sizi zorlar. Yani diferansiyel denklemler, mat iki, lojik, otomata. Ya bu dersler gerçekten zor dersler. Ama şöyle bir şey var. E, totalde makine mühendisliği gibi mesela bir bölümle kıyasladığımızda gerçekten daha kolay bitirebileceğiniz bir bölüm. Yani çalışan bir adamın, kısacası özetlemek gerekirse, sınavlar, vize haftası başlamadan birkaç hafta önce sınava çalışmaya başlayan bir insan, ben sanmıyorum ki okulu uzatsın. Kolaylıkla bitirebileceğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Burada anahtar kelimenin çalışmak olduğunu ben de söyleyebilirim. Yani tabii ki ben kolay bitirdim dedim ama bu çalışmadan pek mümkün olmuyor.
Evet. Evet, zekanın beş para etmediğini söyleyeyim arkadaşlar. Üniversitede sakın sakın ha zekanıza güvenmeyin. Ha, zeka size bir e, katkı sağlar. Nasıl bir sağlar? Mesela daha orta seviye bir adam on saat çalışıp anlıyorsa siz beş saat çalışırsınız. Ama kesinlikle net bir şey var. Çalışmayan adam kalmaya mahkum. Üniversite öyle bir yer değil. Üniversite ezbere e, okul bitirebileceğiniz, özellikle mühendislik bölümleri öyle ezberden derse gideyim geleyim, hatta yarısına gitmeyeyim, işte sağda solda takılayım diyerek bitirebileceğiniz bir bölüm değil arkadaşlar. Hangi bölüm, hangi okul olursa olsun bu böyle çalışmak, çalışmak, çalışmak. Bunun başka bir anahtarı yok yani.
Kesinlikle.
Ha bir de şunu söylemek istiyorum. Yani insanlarda şöyle bir algı var. Şimdi yok Mark Zuckerberg okulu bırakmış da, yok Elon Musk bilmem ne yapmış da, yok Microsoft'un kurucusu, kazlar bu arada bayağı kızmış, bağırıyorlar. Ee, şöyle bırakmış da okul önemsiz gibi bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Bakın bu çok yanlış. Okul kadar önemli, diploma kadar önemli hiçbir şey yok.
Her şeyin başlangıcı, bakın her şey diploma demiyorum, her şey okul demiyorum asla. Ama şu var, her şeyin başlangıcı buradan geçiyor. Okulunuza kesinlikle önem verin. İsterseniz girişimci olmayı hedefleyin, isterseniz milyoner olmayı hedefleyin, isterseniz de dümdüz bir işçi olmayı hedefleyin. Ama yine de okulunuzu üç ganoyla, üç ortalamayla, yani dört üzerinden üç ve üstü ortalamayla bitirmeye özen gösterin. Ya bu şununla da alakalı. Ben ortalama kasın anlamında demiyorum da zaten derse çalışan, derslere çalışan adamlar otomatikman üçün üstüne çıkacaktır. Yani bu yüzden dolayı derslerinize özen gösterin. Ne işe yarayacak diye çok da fazla sorgulamayın. Kesinlikle işe yarıyor. Analitik düşünme, matematik kabiliyeti, problem çözebilme kabiliyeti olarak birçok açıdan işe yarıyor. Hakeza kodlama dersleri de. Yani kodlama dersleriyle yedi sekiz tane var zaten Happy Top'u. Onlarla hiçbir şey öğrenemezsiniz. Ben peşinen söyleyeyim. Yani size sadece atıyorum kodlama bir alfabe ise size A, B, C'yi öğretirler. Bu kadar. Projeler üretmeyi tamamen kendin öğrenmen lazım. Yani okul da yeterli değil. Bu sadece okula odaklanıp birinci, ikinci veyahut da ilk beşe girmeye çalışmanın da bir manası yok. Bu bizim bölüm için geçerli. Ha ben inşaat mühendisi olacağım diyorsanız gidin kardeşim Gano kasın, birinci olmaya çalışın yani. Bu kadar.
Evet. Burada şunu da ilave edebilirim. Yani üniversite aslında hiçbir zaman sadece üniversite değil, senin etrafında kimin olacağıyla da çok alakalı.
Evet.
Çok doğru bir tercihle birlikte iş yapabileceğiniz, startuplar kurabileceğiniz, iyi girişimci olabileceğiniz birçok arkadaş edinebilirsiniz. Bu konuda da üniversitenin çok önemli olduğunu düşünüyorum yani.
Evet. Doğru ekip çok önemli ve bunu da üniversitede kazanabiliyorsun. Bir de şu, şu anda tercih aşamasında olacak dostlarımız henüz ama şunu da kesinlikle söyleyeyim dostlar, çevreniz neyse siz kesinlikle osunuz. O yüzden dolayı okula ilk başladığınız günden itibaren gidin ve akıllı insanlarla arkadaşlık yapın. Boş boş gezen, proje üretmeyen, derse kendini vermeyen, haftanın yarısı okulda olup yarısı gelmeyen adamlarla kesinlikle arkadaşlık yapmayın arkadaşlar. Çevrenizdeki beş kişi neyse siz olsunuz. Ona göre muhatap belirleyin kendinize.